Link atın, mesaj atın, canlı yayın başladı. Siz WhatsApp gruplarınız var, Instagram bilmem neniz var. Bu kadar grup kuruyorsunuz. Ya hakkını verin, ya oralardan çıkın. Hakkı nedir? Hakkı, ben bugün balık yedim, salataya da bilmem ne doğradım değil. Terbiyesizlik yapmayın. Yediğinizi, içtiğinizi milletle paylaşmayın. Ayıp. Yiyemeyen var, içemeyen var. Aldığınız bir şeyi göstermeyin. Nazar var, göz var. Ne işiniz var sizin Instagram'da, YouTube'da? Sohbetlerin linkini atacaksanız, birbirinize tebliğ yapacaksanız, o vakit hakkını vermiş olursunuz. Yoksa mesulsünüz, sorulursunuz. Fuzuli işler. Hele günahlarda, haramlarda dolu da en azından fuzuliden sakata gidersiniz. Şimdi bir fitneden sakının ki لَا تُصِيبَنَّ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً. Özellikle içinizden zulüm yapanlara, şirk koşanlara, namaz terk edenlere, çıplak gezenlere, içki içenlere, zina edenlere, eşcinsellik edenlere vurmaz. Kime vurur? İyisine de kötüsüne de. Zelzele geldi mi ayırır mı? Bomba geldi mi ayırır mı? İç savaş, dış savaş tehlikeleri ayırır mı? Ya ta kaç sene evvel FETÖ'nün darbesinde her yer bombalanıyordu az daha. Meclis bombalandı ya. Ne zannediyorsun sen bomba nereden gelecek? Bir yerden gelir. Bak sadece günahkarlara, müşriklere vurmaz. Neme lazım diyenlere, bana ne diyenlere, canı cehenneme diyenlere, vaaz nasihat etmeyenlere, insanlara tebliğde bulunmayana hepinize vuracak Allah buyuruyor. Ve alemu ennallâhe şedîdül ikâb. Bilin ki Allah azabı çok şiddetli olandır. Bu ayet çok önemli bir ayettir. Bu ayette azaplar sadece günahkarlara vurmaz. Hakikati işleniyor. Günahı seyredenlere, normal görenlere. Ya bu zamanda böyle zaten. Bak Noel kutlamaya hazırlanıyorlar. Adını da ben Noel kutlamıyorum, yılbaşı diye anlatıyorlar. Bakın, parası yetmeyip de hindi kesemeyen, bir çam ağacı eve alıp da süsleyemeyenler bile sembolik de olsa bir iki ışıklı mumlu bilmem ne süslerle masasını süslemeye çalışıyorlar. Bu şu demektir ki, Ya Rabbi, Gazze'nin başına yağan bombalara destek olan Hristiyanların Bütün onlara bombaları veren ve bu zulmü Müslümanlara reva gören 2 milyar, 3 milyarlık Hristiyan aleminin şirk bayramını Allah'ın çocuğu oldu diyen haşa, Allah İsa'yı doğurdu diyen haşa, müşriklerin şirk bayramını kutlamaya çok fırsat ve imkan bulamadım. Ama bir mumla da küçük bir sembolik çam ağacı efendim motifiyle de katılıyorum. Beni de onlara kat, beni de onlarla haşreyle, benim de belamı ver demekten başka manası yoktur. Bu çok büyük bir haramdır. Zerre kadar kafirlere benzemek çok büyük bir haramdır. Bu Noel şirk merasimidir. Yılbaşı değildir mesele. Mesele Allah'ın oğlu ve Allah oğul doğurdu diyenlerin bayramıdır. Bu başka peygamberlerin mevlidlerini kutlamaya benzemez. Hiçbir peygambere Allah'ın oğlu diyen yoktur. Bir tek Yahudiler Uzeyr Aleyhisselam'a diyorlar. Onlar da zaten bu doğumunu kutlamıyorlar. Bunun dışında tek Allah'ın oğludur dedikleri İsa Aleyhisselam vardır. Onun için Hristiyanların bu yılbaşı dedikleri miladi takvimi başlatır. Bu milattır. Bu kutlanamaz. İnternette adamın biri çıkmış şimdi güya din adına konuşuyor. Peygamberlerin doğumlarını kutlamak caizdir. Efendimiz'e de mevlid yapıyoruz. İsa Aleyhisselam'ın da doğduğu günü kutlayabilir. Serseri. Şeytanın maskarası. Sen bu yılbaşı kim doğdu diyorlar? İsa Aleyhisselam. Kim doğurdu diyorlar? Kimin oğlu diyorlar? Allah'ın oğlu diyorlar haşa. Meryem validemize Allah'ın eşi diyorlar. Böyle bir şirk merasiminin en ufak bir leblebiyle bile katılan helak olur. Onun için vaaz yapacaksınız. Kadın erkek sohbetler yapacaksınız. Benim Noel Tehlikesi diye kitabım var. İmkanı, fırsatı bulan ondan okur okutur. Maddi imkanı var alsın, dağıtsın birilerine. Bu sohbeti dinlettireceksiniz. Bu sohbette koymak lazım şimdi YouTube'lara. Hemen dinletmeniz lazım. Benim evvelce var. Birkaç sohbette bu Noel şeylerine temas ettim. Yeni, yeni. Yeni. Her yerde bir şeyler, farklı bir şeyler Allah aklıma getiriyor, ağzıma getiriyor. Cemaatin berekatıyla. Dinleyeceksiniz, dinleteceksiniz. En nihayet sizden söz alıyoruz. Allah için. 31 Aralık akşam 9, 21'de sohbet başlıyor. Bursa'da külliyede kadın erkek cemaat gelebiliyor. Yerler var orada geniş. Ama gelemez, çoğunuz gelemezsiniz. Ama Lale Gül'ün radyosundan var, televizyondan var. Cübbeli Ahmet Hoca YouTube yayınımızda canlı olacaktır.
Korunmuş sır okunacak. Allah yağacak belaları kaldırsın diye. Yarım saatte o sürer. 9'dan başlıyor. Korunmuş sırrı dinleyin. Onda bütün ayetler var. Ahmet Rıfai Hazretleri bunu dedemden, Resulullah, dedem Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem harf harf aldım. Ayetler sıralı değil. Hepsi Kur'an'da ayettir. Ama hepsinin yerlerini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şunu şundan sonra oku, bunu bundan sonra oku. Korunmuş sır kitabımda böyle havas var. Sihre, büyüye, zalimin helakına, kanı, onda neler var. Bulunduğu ev, ocak mahfuz, emin olun. 9'dan sonra dinleyelim, dinletelim. Ben erken yatıyorum, teheccüde kalkıyorum. Allah mübarek etsin, sen düzenini bozma. Ama zaten ben 12'ye kadar oturuyorum. Biz de 12 çeyrek geçeye kadar duaları bitiriyoruz. Niçin? Çünkü millet 12'de tam havai fişekler patladığında, şampanyalar patladığında, dansözler hopladığında birisi seyredip de helak olmasın diye. Siz de Allah için bunu tebliğ etmeye söz veriyor musunuz? Bütün çevrenize mesaj atın, gruplara link atın, hoca sohbete başlamış. Arkadaşlar günaha girmeyelim. Allah'ın mübarek gecesi ama hakkımızda uğursuz yapmayalım. Belalara çarpılmayalım. Bak, eğer bunu yaparsanız bu ayetlerin vaadiyle bela bizde teğet geçecek inşallah. Vaaz edenler hürmetine, zikredenler hürmetine, emri bil maruf yapan, iyiliği emredip kötülükten ne edenler hürmetine Allah belayı toptan kaldırır. Bu ayet hadis sabit. Ama herkes neme lazımcılık ederse, sizin gibi bir mümtaz ve seçkin bir cemaat bile o gece insanları uyarmak için ya sohbet dinle kardeşim, harama bakma, televizyonda programlara bakma özel, yılbaşı bilmem nelerine bakma diye insanları uyarmazsanız azap geliyor.